Dediğim gibi aslında biz Türkiye geneli oy oranımızın da yüksek bir düzeyde ortaya çıkması bakımından Ankara, İstanbul'da dahil olmak üzere aslında bütün illerde ve ilçelerde kendimiz girmek istiyoruz. En fazla olabileceği, dediğim gibi, böyle bir teklif olursa Ankara, İstanbul'la ilgili düşünülebilir. Yetkili kurullarımızda görüşülür.
Ankara, İstanbul dışında kapılar kapalı mı?
Yok, evet. Onun dışında kendimiz gireriz. Çünkü ciddi oy aldığımız yerler var. Oralarda iddialı olabiliriz. Malatya, Bingöl, Karabük, Kütahya. Hatta %5'in üzerinde aldığımız yerler var. Maraş, Konya, Kocaeli. Buralarda bir de iyi güçlü adaylarla ciddi sonuçlar alabiliriz. Türkiye geneli oyumuzu da ciddi şekilde etkileyecek olumlu sonuçlar alabiliriz. O nedenle tabii biz zaten milletvekili seçiminde de bunu düşündük. Şimdi başka partilerin listesinden giren partiler çıkıyor, herkes diyor ki sıfır oyunuz var, yarım oyunuz var, hiç oyunuz yok. Bir şey diyemiyorlar. Şimdi biz de AK Parti listesinden girseydik 5 değil 10 milletvekili de çıkarsak diyeceklerdi ki ya belki %1 bile oyunuz yok, %0,5 oyunuz var.
Doğru.
Bu gibi durumlardan da tabii kaçınmak bakımından.
Siz orada bir medeni cesaret örneği de sergilediniz. Yani
Tabii.
Günü kurtarmadılar tabiri caizse.
ben bunu Gelecek, Deva ve Saadet Partisi'nin bu konuda söyleyecek çok da bir şey olmasa gerek. Çünkü sizin gösterdiğiniz cesareti, evet ittifakın içine girdiniz ama biz milletvekili istemiyoruz. Kendi listelerimizle gireceğiz.
Tabii.
Alnımızın hakkıyla göreceğiz, milletin huzuruna çıkacağız dediniz. Tebrik etmek lazım
Tabii. Yani özellikle
Teşekkür ederiz.
burada.
dünya